Marketten turşu aldıktan sonra kavanozu saklıyorsanız, sakladığınız kavanozda turşu kokusu geliyorsa bu yöntemi mutlaka kullanmalısınız abicim ya. Hem de çok basit bir yöntemle. Aç böyle ocağı, kavanozu bu şekilde tut, tamam mı? Kötü koku falan hepsi gidiyor abicim ya. Turşu kokusu bile kalmıyor. Kızartma yaptıktan sonra kalan yağı sakın ama sakın çöpe atmayın abicim ya. Niye çöpe atıyorsun? Devir ekonomi devri. Gel bu yöntemi dene, gel bu taktiği dene, gel gel. Süzgeci koy. Üstüne pamuğu yerleştir böyle, tamam mı? Kalan yağı böyle üstüne dök. Bak bütün şeyler hepsi orada kalıyor. Bak bak kızartma artıkları falan hepsi pamuğa yapışıyor. Temiz yağ kavanozun içine giriyor ya. Baksana bu yönteme, bir de süzüyor böyle. Bak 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 gördün mü? Sanki sıfır yağ oldu ya. Hiç kullanılmamış yağ gibi oldu abi. Bu yöntemi mutlaka deneyin. Fındık veya fıstık kırmak için gidip iki yüz üç yüz T L alet almana gerek yok ya. Pet şişeni alıyorsun, üstüne böyle balonu yapıştırıyorsun. Hop koy fındığını veya fıstığını. Çek indir. Baksana ya bu yönteme. Mükemmel abicim ya. Siz de evinizde çatallarınızı, bıçaklarınızı parlatmak istiyorsanız alüminyum folyo taktiğini mutlaka kullanmalısınız ya. Alüminyum folyoları böyle kes böyle, tamam mı? Yuvarla, top haline getir. Sıcak suyun içine koy. Bu su kaynaması lazım aynı anda. Sonra çatalları, bıçakları kat içine abicim, tamam mı? Beklet böyle, hafif de karıştır. Çıkart böyle. Temizle. Baksana ya ne kadar parladı abi ya. Önceki haline bak, bir de sonraki haline bak. Bu yöntemi mutlaka deneyin hanımlar ya. Mükemmel bir taktik abicim. Fazla kalan yaş pastanız veya pasta ürünleriniz varsa bu şekilde streçleyip ister arkadaşına gönderebilirsin, isterse buzdolabına koyup saklayabilirsin. Bak sana bu yöntemi ya, bak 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 gördün mü? Streç filmi nasıl döndürüyor? Bak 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 ya. Abi çok iyi ya. Bundan sonra yarım kalan pastalarınızı çöpe atmıyoruz. Bu şekilde streçleyip saklıyoruz. Ya da yarın arkadaşına gönderebilirsin. Baksana ya. Mükemmel bir paketleme taktiği abi. Çok iyi. Makarna yaptıktan sonra kalan makarnayı sakın ama sakın çöpe atmayın abicim ya. Ya da ağzı açık bir şekilde bırakmayın. Çünkü bayatlıyor bunlar abi. Bak kutu Barilla makarnayı bu şekilde kapatabilirsin. Bir de poşetleri nasıl katlayacağız onları da size gösteriyor bu ablamız. Bak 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 bak. Yönteme bak ya. Gördün mü ne kadar basit abicim ya. Bu şekilde kalan makarnalarınız artık bayatlamıyor abicim ya. Markette aldığınız ilk günkü gibi tadı veriyor size. Yok efendim ben hamsi yapamıyorum. Niye? Elim hamsi kokuyor. E gel hele gel. Gel bu yöntemi kullansana ya. Baksana bütün baharatlarını, mısır ununu koy bir torbaya. Hamsilerini de koy torbaya. Bu şekilde karıştır karıştır karıştır. Koy tepsinin içine, yağını dök, fırına at, çıkar ye ya. Baksana mükemmel abi ya. Ellerin balık da kokmuyor bu yöntemle. Yok efendim airfryer'de kahve olmazmış. Ya ne demek olmaz ya? Al bak köpüklü mis gibi kahve de oluyor.
Kahve yapmasını bilmeyenler veya kahve makinesi olmayanlar Airfryer'de kolay bir şekilde köpüklü kahvelerinizi yapabilirsiniz. Baksana ne kadar pratik ve basit ya. Çok iyi abi. Sarmalarınızı bu şekilde yapıp poşetleyip buzdolabına koyuyorsun, tamam mı? Canın ne zaman sarma çekiyorsa buzdolabından çıkar. Afiyetle ye abicim ya. Baksana bu yönteme. Mükemmel ya. Bir de çok kolay. Düşünsene tek seferde sarma yapıyorsun. Al bir, bir yıllık sarmanı yap. Buzdolabına koy. Sonra canın ne zaman sarma çektiyse çıkar ye. Bak bak bak, gördün mü? Pipetle vakumlama taktiğini de yapıyor. Abi çok iyi ya. Bu kadınlardan gerçekten korkulur abicim ya. Baksana bu yönteme. Mükemmel ya.